Uzun gün sonra yine de bir video çekiyorum. Ya bak lütfen abone olun bak. Ya üç yüz doksan dokuz aboneyim ben, bir bin olayım. Yemin ederim ne isterseniz yapacağım. Ne isterseniz oynayacağım. Yorumlara ne oynamak istediğimi yazın. Böyle şey falan varsa önerdiğiniz oyunlar falan. Hangi karakteri daha çok seviyorsunuz Stumble Guys'ta onu söyleyin. Mesela bakın bu bedavaydı. Bu da bedavaydı. İki tane bedava Legendary. Bu da beş elmastı yani baya baya eskiden bu beş elmastı. Böyle yumruk da aldım. He, vallahi şimdi bütün hepsinden maç yapacağız. Çınar da biliyorsunuz zaten, o da şey. Bugün ben yüzümü göstererek video çekeceğim. Hello. Tamam. Şimdi bir tane maç yapalım. Biraz sonra yüzümü kapatacağım. Çünkü utanıyorum. Hatta şimdi ben yüzümü kapatayım değil mi? Hadi görüşürüz. Tamam. Bak block dash. Ya her zaman block dash niye bu? Ne doğru çünkü block dash. Ya düşersen var ya ben. Ya internetim çok kötü. Ya internetim çok bayağı kötü. Bayağı bayağı kötü internetim. O ne diyor? Aha Türk var Furkan. Ana. Anna anna. Dup dup anna. Yes G G. Diğer turda görüşürüz. Diğer tura geldik, Laser Dash. Şimdi ay az kalsın ölüydüm ha vallahi billahi. Bakın size bir tane taktik göstereceğim. Wait, dört. Anne düşmedim. Ya ben niye boşuna kullanıyorum bakın. Vay ay buradan da geliyormuş. Hop bu çocuk öldü. Ben de öldüm. Ee, görüşürüz arkadaşlar. Bu kadar da videom ve Allah'ınıza emanet.